Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Matiz Yayıncılığın Boş Yapma serisi konu özeti soru bankasının video çözümlerini beraber yapacağız. Mevsimlerin oluşumu test bir ile başlıyorum. Üzerinde yaşadığımız dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya yirmi dört saatlik zaman diliminde dönme hareketi yapar. Güneş etrafında bir yıllık zaman diliminde saatin tersi yönünde elips denilen bir yörüngede dolanma hareketi yapar. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması ve eksen eğikliğine bağlı olarak mevsimler ortaya çıkar demiş. Dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak yerküre üzerindeki farklı bölgeler farklı şekilde ısınır diye bir bilgi söylüyor bana. Şimdi çocuklar şu grafiğe baktığım zaman güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak K'ye daha dik veya dike yakın gideceğinden bahsedebilirim. Güney yarımküre şu an yaz mevsimi, kuzey yarımküre şu an kış mevsimini yaşayacak. Ee, burada başka söylemem gereken, hocam buradaki birim yüzeye düşen ısı miktarı, birim yüzeye düşen ısı miktarı daha çok kimde? K'de. Eğer ki ısı miktarı büyükten küçüğe sıralayacak olursam K, M ve L şeklinde bir sıralama yapmam gerekir. Hocam birim yüzeye, birim yüzeye çok ısı enerjisi düştüğü için burada görüntü küçük. Şu şekilde bir alanı aydınlatacak alan miktarım bu olacak. L'deki olayım da gördüğün gibi daha büyük yaptım bak farkındaysan. Güneş ışınları çünkü daha da yayılacak gibi düşünebilirsin burada. Yayılacak ve sonuç olarak geniş bir alana, geniş bir alana e, ısıtacak yorumunu yapabilirim. Şimdi soruya geçiyorum arkadaşım. K L M bölgelerine ait birim alana düşen ısı enerjisi miktarı ve aynı miktar güneş ışınlarının bu bölgelerdeki ısıttığı birim alan miktarı ile ilgili e, grafikler seçeneklerde verilenlerden hangisi olabilir diyor. Haydi bakıyorum şıklara. Hocam biz zaten burada K büyük, M büyük, L diye bir şey yaptık. Doğru yaptık çünkü o benim için ısı miktarı. Hocam burada da K büyük, M büyük, L. Evet bu sağlıyor ama alan miktarı alan miktarı sağlamıyor hocam. Çünkü K şu an birim yüzeye daha çok ısı enerjisi düşürdüğü için e, alan miktarım çok daha küçük olması gerekecek. E, ısıttığı alan birimin şöyle olması, L'nin sallıyorum böyle olması, M'nin bu şekilde kalabilir. Evet, şöyle bir görüntümün olması gerekiyordu. O yüzden A seçeneğim yanlış oldu. Hocam ısı miktarı K'nin en az burada. O zaten kafadan gitti. Yanlış. Hocam C şıkkına bas, e, baktım. K benim için en büyük. Evet, sıkıntı yok. Sonra M, sonra L geliyor. Evet, ısı miktarında, ısı miktarında sıkıntı yok. Alan miktarına gelecek olursam da bölgeler arasında. Hocam K'yi en küçük, sonra e, M'yi en büyük de L'yi vermiş abi. Hocam doğru vermiş. Güneş ışınları bu bölgelerdeki ısıttığı birim alan, birim alan K'de en küçük olması, L'de en büyük olması gerekiyordu. O yüzden cevabım Ceyhan seçeneğindeki gibi ne oldu? Oldu. Hocam zaten burada da gene L'yi en büyük verdiği için D şıkkı da eleniyordu arkadaşım.
Şimdi geldim güzel bir soruya. Aşağıda dünyanın ve güneşin konumları ile ilgili görseller verilmiştir diyor. Birinci konum benim için Kuzey Yarımküre'nin yaz yaşadığı yani yirmi bir Haziran tarihini gösteriyor. Hocam nereden anladınız? Çünkü Kuzey Yarımküre'ye güneş ışınları daha dik ve dike yakın açılarla gittiği için şuradaki muhtemelen dik olacak. Dik veya dike yakın açılarla gittiği için yirmi bir Haziran olduğunu anladım. İkinci konum benim için ekinoks tarihlerinden birisi ya yirmi bir Eylül, yirmi bir Mart veya yirmi üç Eylül konumlarından birisi. Üçüncü konum ise çocuklar yirmi bir Aralık'ı gösteriyor bana. Neden hocam? Çünkü güneş ışınları güney yarımküreye daha dik veya dike yakın açılarla gitmiş. O yüzden üçüncü konumda ben ne diyeceğim? yirmi bir Aralık tarihinden bahsedeceğim. Şimdi hangisi doğru olur diyor. Bu konumla ilgili yorumlar yapılmış çocuklar. İkinci konum kullanılarak yani ekinoks tarihlerinden birisi kullanılarak güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak güneşin kesinlikle belirlenen şehirlerde farklı anda doğup farklı anda battığı gözlemlenir diyor. Kesinlikle yanlış. Neden? Çocuklar çünkü bunlar aynı boylam üzerinde bulunan, aynı meridyen üzerinde bulunan şehirler. Şu an çizimler çok güzel olmadı ama heh, bunun çizimi güzel oldu. Bunlar aynı boylam üzerinde çocuklar. Eğer ki aynı boylamdaysak, sallıyorum şu an benim elimin bu kısmını da bu kısmını da aynı anda görüyorsun ve aynı anda görmüyorsun. Aynı anda görüyorsun, aynı anda görmüyorsun. Yani bunu güneşin doğuşunu aynı anda, güneşin batışını aynı anda gibi e, düşünebilirsin. O yüzden burada farklı anda diyor. Bilgi yanlış oldu. Unutma, aynı meridyen üzerinde bulunan e, şehirlerde ekinoks tarihlerinde gündüzün, pardon, e, güneşin doğuş anıyla güneşin batış anı aynıdır arkadaşım. Unutma. Sadece ekinoks tarihlerinde ama. Geçtim B'ye. Birinci konum kullanılarak dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapmasından dolayı farklı noktalarda aynı anda gece gündüz yaşanır diyor. Hocam gene yanlış. Neden aynı anda? Şimdi çocuklar bak, biz bunu sadece ekinoks tarihi için söyleyebiliriz. Aynı anda gece gündüzün olduğunu. Ama yirmi bir Haziran tarihi benim için ekinokstan başka bir tarih. Hocam buradaki gündüz süresi sallıyorum on yedi saat. Buradaki gündüz süresi sallıyorum sekiz saat arkadaşım. Hocam burada güneş e, sabah yedide doğdu. Hocam K'de güneş sabah altıda doğdu. Hatta beşte doğdu. Hatta dörtte doğdu demen gerekiyor. O yüzden aynı anda gece gündüz olmayacak. Cevabım Bursa'da değil. Belirlenen konumlar kullanılarak bir senelik zaman diliminde dünya ve güneş arasındaki uzaklığın artıp azalabileceği gözlemlenir. Arkadaşım bilgi doğru ama bana burada hiçbir elips yörüngesiyle alakalı e, bir görüntü verilmemiş.
O yüzden bu benim için yanlış oluyor çocuklar. Ben bu konumlara bakarak güneşe yaklaştım, güneşe uzaklaştım gibi bir yorumda bulunamam abi. Geldim üçüncü konum kullanılarak, şu konum kullanılarak farklı yarım kürelerde bulunan şehirlerde farklı mevsimler yaşanabileceği. Evet, bilgi doğru kesinlikle. Farklı yarım kürede hocam üst taraf şu an kış yaşıyor, aşağı taraf şu an yaz yaşıyor. Güzel. Ee, yaşanabileceği ve dünyanın dönme hareketi yapmasından dolayı aynı anda bu şehirlerde gece ve gündüz e, olduğu gözlemlenebilir. Evet abi, gözlemlenebilir. Neden? Hocam öyle bir saat anı gelir ki ebilir zaten, bak bana burada soruyu kazandırıyor. Ebilir demesi önemli. Sallıyorum gece üç. Gece üçte M, L, K. Hocam aynı anda geceyi yaşıyorlar mı? Evet. Hocam sallıyorum e, gündüz on iki. Aynı anda gündüz yaşıyorlar mı? Evet. K da yaşıyor, M de yaşıyor, L de yaşıyor. Ben de bu yorumu yapabilir miyim? Yapabilirim. Geçtim üçüncü soruma. Şimdi soru bana diyor ki görselde K, L, M ve N bölgelerinde dikilen eşit uzunluktaki çubukların bu bölgelerde en kısa gölge boyu. Şimdi en kısa gölge boyu. Hocam kuzey yarımkürede ve yengeç dönencesinde olan bir adamın en kısa gölge boyu tabii ki de ne zaman olur? Güneş ışınlarını en dik açıyla aldığım anda. Ben güneş ışınlarını dik açıyla almam demek gölge boyumun sıfır olması demek çocuklar. Minimum seviyede olması demek. O yüzden yengeç dönencesi üzerinde olduğunu gördüğüm için K tabii ki de yirmi bir Haziran tarihinde yirmi bir Haziran'da güneşi dik açıyla alacak. O yüzden en kısa gölge boyu oluşacak. Hocam M ve N, M ve N şu an nerede çocuklar? Ekvator çizgisi üzerinde yer alıyor. Hocam ekvator çizgisi üzerinde yer alan bir şehir en kısa gölge boyu ne zaman olur? Ya yirmi bir Mart'ta olur çocuklar ya da yirmi üç Eylül'de olur. Hocam hemen bakıyorum M ve N'ye. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Hocam bir şey değişmedi hayatımda. Soruyu bana L çözecek çünkü. Hocam L nerede bulunuyor? Oğlak dönencesinin üzerinde bulunuyor. Yani yanisi şu, Oğlak dönencesi güneş ışınlarını ne zaman dik açıyla alır? yirmi bir Aralık tarihinde. O yüzden cevabım ne oldu? Cevabım Ceyhan oldu. Geçtim hemen dördüncü soruma. Dünyanın eksen eğikliğinden dolayı birim alana düşen güneş ışınlarının miktarı ve birim alana bırakılan ısı enerjisi miktarı farklıdır. Bu durumla ilgili Üveys, Selman, Muhammed ve Mert farklı olarak aşağıdaki etkinlikleri yapıyor diyor. Bakalım malzemelerimiz neymiş? El feneri, termometre ve cetvel almışlar çocuklar. Ee, etkinliğe bakıyorum. Üveys ne yapmış? Termometre kullanmış. A el fenerini ve B el fenerini kullanmış. Ve güneş ışınlarını ikisini de nasıl göndermiş? Dik göndermiş. Ee, ikinci etkinlik Selman Hocam iki tane A el feneri kullanmış ve bunlardan bir tanesini dik, bir tanesini eğik açıyla göndermiş. Sanki Selman çok doğru bir şey yapmış gibi. Bakalım soruya tabii. İki, üçüncü etkinlikte Muhammed e, B el feneri almış iki tane eline ve güneş ışınlarını ikisini de yine dik açıyla göndermiş. Hocam dördüncü etkinlikte Mert A el feneri almış, eğik göndermiş. B el feneri almış, dik göndermiş. Bakalım buna göre diyor hangi öğrencinin yaptığı etkinlik yukarıda belirtilen duruma örnek olabilir? Termometreler özdeş fakat el fenerleri özdeş değil çocuklar. O yüzden ben rastgele iki tane el feneri alabilir miyim? Alamam. Yani A ve B'yi almam söz konusu olmayacak çocuklar. Ben bu deneyi gerçekleştiremem o zaman. Çünkü el fenerleri özdeş değilmiş. Demek ki ya A A kullanacağım ya da B B kullanacağım. Peki adam benden <clears throat> nasıl bir durum istiyordu çocuklar? Şöyle bir durum istiyordu. Güneş ışınlarının miktarı ve birim alana bırakılan ısı enerjisi miktarı farklıdır. E ben bunu nasıl gösteririm sana? Birini dik, birini eğik tutarsam, evet yani Selman'daki gibi yaparsam yukarıdaki duruma örnek olarak vermiş olur muyum? Evet vermiş olurum hocam. Burada yazı gösteririm. Burada da size kışı gösteririm. <clears throat> Burada soğuğu gösteririm. Burada sıcağı gösteririm. Yorumunu yapabilirim. Geçtim beşe. Metin öğretmen akıllı tahtada dünya ve güneşin konumları ile ilgili aşağıdaki görseli açmış ve bu görselle ilgili aşağıdaki soruları sormuştur diyor. Şimdi çocuklar ben sorulara bakmadan hemen şöyle bir yorum yapıyorum. Şu an güneş ışınları nereye dik geliyor? Oğlak dönencesine dik açıyla gelecek. Yani şu an bu tarih benim için yirmi bir Aralık tarihi. Hocam N şu an en sıcak. Daha sonra M, daha sonra L, daha sonra en üstte yer alan K geliyor. <clears throat> Görselde verilen bölgelerde kış mevsimi yaşandığında en uzun gece hangi şehirde gözlenir? Çocuklar bu soru çok güzel bir soru. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada her birini kış yaşıyormuş gibi düşüneceğiz. Şimdi hocam ben e, gece süresini yaşadığım kışta ve gece süresini en fazla nerede yaşarım? Tabii ki de kış yaşayıp ekvatordan en uzak olduğum anda yaşarım. Yani hocam bu adamın kışında sallıyorum en uzun gecesi on dört saatken hocam K'nin kışı, K'nin kışı en uzun gecesi sallıyorum on yedi saat. Hocam nereden anladınız? Çünkü ekvatora olan mesafelerine baktım çocuklar. Hocam N şu an yakınlığıyla K'nin uzaklığı arasındaki farka bakar mısın? Çok fazla. Hocam zaten M'de e, durum nasıl? on iki saat gece, on iki saat gündüz her zaman. L kış yaşasa bile maksimum yaşayacağı gece süresi hadi on üç on dört olsun arkadaşım. O yüzden en uzun geceyi kim yaşayacakmış? K bölgesi yaşaması gerekiyor.
Şimdi geldim ikinci soruma. Hangi iki şehirden diyor? Birinde en uzun gecenin yaşandığı tarihte, diğer şehirde de gündüz süresi kısalmaya başlar. Şimdi ee, şıklara bakıyorum. L ve N demiş. Bu bana şu cümle zaten bana ne demek istiyor? İki farklı yarım kürede bul demek istiyor. Kısaca bunu diyor. L ve N demiş. Evet olabilir mi? Olabilir. En uzun gecenin yaşandığı tarih. Hocam L için hangisi? yirmi bir Aralık. Hocam yirmi bir Aralık'ta N şehri şu an en uzun gündüzünü yaşamıyor mu? Yaşıyor. E bu tarihten sonra hocam N şehrinde gündüz süresi kısalmayacak mı artık? En uzun gündüzü yaşadı. Kısalacak. E, L şehirde ne yapacak abi? En uzun e, gecesini yaşıyordu. Artık gündüzünü olmaya başlayacak. Uzamaya başlayacak. Yani cevabım L N olabilir. Buradan yana sıkıntı yok. K M olabilir mi? Hocam K M nasıl olsun? M zaten her zaman bir yıl boyunca e, gece süresi gündüz süresinin eşit değil mi zaten? Evet. Ekvatorda bulunan herhangi bir şehir, herhangi bir bölge on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşayacak arkadaşım. O yüzden cevabım Bursa diye çıktı. Gene de üçe bakıyorum. Hangi şehirde mevsimlerin oluşum tarihinin en az birinde öğle saatlerinde güneş ışınları dik açıyla gelir diyor. Hocam e, ben burada en az bir kere dediği için demek ki birden fazla dik gelebilir. Kimi seçebilirim? M'yi seçebilirim. M'ye hocam güneş ışınları bir yılda kaç kere dik gelecek? İki kere. iki kere ne olacak? Dik gelecek. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de M'ye dik geldi. Hocam o da şıklara M'yi koymuş zaten. Doğru mudur? Doğrudur. Geçtim altıncı soruma. <clears throat> Şimdi dünyanın farklı bölgelerinde bulunan K, L, M ve N şehirleriyle ilgili yaz mevsiminin yaşandığı tarihte en uzun gündüzün yaşandığı şehirdir. Yani abi sallıyorum bu şehir yirmi bir Haziran tarihinin fotoğrafı verilirse bana Kuzey Yarımküre'de ve en üstte, eğer ki yirmi bir Aralık tarihinin fotoğrafı verilirse de Güney Yarımküre'de ve en altta olması gerekiyor. Hemen bir şıklarıma bir bakmak istiyorum. Hocam B elendi. Neden? Çünkü yirmi bir Haziran tarihi en üstte olması gerekiyordu. Olmamış. Hocam e, bu tarihte ben peki buradan bir yol kat edebilir miyim? Yol kat edemem. Bir dursun şimdilik. Hocam aynı şekilde burada da şu an bir yol kat edebilir miyim? Kat edemem. Bir dursun şimdilik diyebilirim. Peki gecelerin, hatta buradan aslında gene yola çıkabilirim çocuklar bu arada. Nasıl hocam? Şu an abi burada herhangi bir ekinoks tarihi var ve e, şu an eğer ben yirmi bir Aralık'ta N yaz yaşayacağını biliyorum ama N en uzun gündüz yaşayacak mı yirmi bir Aralık'ta? Yaşamayacak. L ondan daha uzun yaşayacak. O yüzden D şıkkı da elendi çocuklar. Bundan yana sıkıntı yok. Bundan yana sıkıntı yok. Bu hala kendini şu an koruyor mu? Koruyor. yirmi bir Aralık tarihinde evet N şu an bu dört şehir arasında en uzun gündüzü yaşayan arkadaş.
Gecelerin diyor L şehrinde kısalmaya başladığı zaman diliminde M şehrinde geceler gündüzlerden daha uzundur. Hocam L şehrinde e, geceler kısalmaya başlıyorsa demek ki şu an gece bunun da uzun. E, gece bunun da uzun. Demek ki L ve M şehri aynı yarım kürede mi yer alması gerekiyor? Evet. Hemen bakıyorum. L ve M şehri hocam aynı yarım kürede. Evet. Burada da hala L ve M aynı yarım kürede. Burada da hala aynı yarım kürede. Hemen baktım. Güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik geldiği zaman diliminde K şehrinde gündüzler gecelerden daha uzundur. Hocam yani diyor ki güney yarımküreye güneş ışınları dik geldiğinde K şehrinde de gündüz daha uzunmuş. Yani demek ki K şehri güney yarımküredeymiş. Hocam burada K şehri şu an kuzey yarımkürede. L cevabım ne çıktı? Cevabım Adana çıktı ve geçtim hemen yedinci soruma. Hatice Hanım güneş ışınlarının geliş açılarına bağlı olarak farklı yarımkürelerde bulunan A ve B bölgelerinde bir yıl içerisinde yaşanan gece gündüz değişimlerini göstermek için aşağıdaki etkinliği yapıyor diyor. Malzemelerimiz şunlarmış çocuklar. Kartonumuz var, pergelimiz var, makas var ve boya kalemlerimiz varmış. Makas ve pergel kullanarak daire şeklinde kartonları kesmiş. Bu kartonları boyamış. Şimdi aynı tarihte A ve B bölgelerinde gece gündüz eşitliği var. Yani kısaca ne diyor burada? Hocam ekinoks diyor. Ekinoks. Yani gece gündüz eşitliği varsa ekinoks diyor. yüz gün sonra çocuklar A bölgesinde gündüz maksimum seviyeye çıkmış neredeyse. Bayağı artmışken B bölgesinde de bu durum ne olmuş? Minimum seviyeye düşmüş hocam. Gündüzü çok az. E ben buradan nasıl bir yorum çıkarım abi? A ve B bölgesi şu an neredeler? Farklı yarım küredeler. Farklı yarım küredeler. Demek ki bakalım soruya ne, ne isteyecek benden? Sallıyorum kuzey yarım kürede ise bu adam güney yarım kürede. Hocam bu güney yarım kürede ise hocam bu adam kuzey yarım kürede demem gerekiyor. Buna göre Hatice Hanım ve öğrencilerin A ve B bölgelerinde mevsimlerin başlangıç tarihleri için kullanacakları daireler aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Çocuklar hocam A bölgesinde gündüz çokken B bölgesinde gündüz çok az. Evet bu zaten sağlanıyor hocam. Yukarıda da fotoğrafı vermiş. Bunun tam tersini verebilir mi? Tabii ki de verebilir. Tabii ki de verebilir. Hocam e, gündüz süresi A'da minimumken B'de gündüz süresi bu sefer maksimum olabilir mi? Olabilir abi. Çünkü bunlar zıt yarımküredeler. Yani biri kuzey yarımkürede, biri güney yarımkürede. Hocam öyle iki tarih gelir ki ekinoks tarihi. Bunların gece gündüz süreleri birbirine eşit olur mu? Olabilir mi? Olabilir abi. Ama şöyle bir durum görmeyeceksin arkadaşım. Neden? Birinde güneş, pardon gündüz süresi maksimumken B'de gündüz süresi on iki saat on iki saat şeklinde olamaz. Çünkü B bölgesi ekvator üzerinde yer almıyor. Yer alsaydı evet bunu diyebilirdim belki.
Ama o zaman da zaten yukarıdaki gibi bir fotoğraf olmazdı. O yüzden D şıkkının bana olma ihtimali mümkün değil. Geldim sekizinci soruma. Güneş ışınlarının dünyaya geliş açılarına bağlı olarak bir senelik zaman diliminde X bölgesinde gece ve gündüz süreleri değişmektedir diyor. Tabii ki de. X bölgesinin bulunduğu yarımkürede gözlemlenen gece ve gündüz sürelerine ilişkin grafik aşağıda verilmiştir. Bana X'in bölgesinden bahsetmemiş çocuklar. Kuzey yarımkürede mi yer alıyor? Güney yarımkürede mi yer alıyor? Bundan bahsetmemiş ve şurada neyi görüyorum? Hocam burada ben bir ekinoks tarihi görüyorum abi. Gece gündüz süresinin eşit olduğu bir zaman dilimi görüyorum. A mevsiminin başlangıcında, B mevsiminin başlangıcında, C mevsiminin başlangıcında bakalım neler olacak. Şimdi hocam gece süresi azalıp gündüz süresi artmış olabilir mi? Olabilir arkadaşım. Ama A mevsiminden sonra gelen B mevsiminde gece süresi gündüz süresinden bir anda öne düşebilir mi? Düşemez. Ne olması gerekiyor? Şöyle bir grafiğimiz olabilir mi çocuklar? Şöyle bir grafiğimiz olabilir. Ama ama hocam direkt gündüzüm çoktu. Ee, hemen ondan sonraki mevsimde gecem çok oldu. Hayır, önce bir ne olması lazım arada? Ee, ekinoks tarihi tekrar gelmesi lazım. Yani sallıyorum şu an bu tarih benim için yirmi bir Mart ise yirmi bir Mart ise çocuklar bu tarih benim için ne? yirmi bir Haziran, ama bu tarih benim için yirmi bir Aralık. altı ay atlamış oldum. Olmadı. Geçtim. Hocam ekinokstan sonra tekrar ekinoks gelmiş. Bu da şu an benim için mümkün değil. Hocam aha sanki C çok uygun gibi duruyor. Evet. Hocam bu tarih için ben mesela yirmi üç e, Eylül dedim. yirmi üç Eylül dedim. yirmi üç Eylül. Ve yirmi üç Eylül'den sonra, bu tabi Kuzey Yarımküre'de diye de kendim belirttim. Bakalım olabilir mi? yirmi üç Eylül e, ekinoks tarihi benim gece gündüz sürem eşit. Hocam Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Aralık'ta gece süresi daha çok. yirmi bir Mart'ta tekrar ekinoks eşit. yirmi bir Haziran'da artık gündüzlerim geçti. Bak bu grafik şu an sağlıyor mu arkadaşım? Sağlıyor. Böyle bir cevap olabilir mi? Olabilir. Gel D'ye bakalım beraber. Hocam gece süresi gündüz süresinden daha kısa. Tamam. Başlangıç olarak olabilir. Hocam ekinoks gelmiş. Arkadaşım bu da olabilir. Ama tekrar ne olmuş? Tekrar gündüz süresi artmış. Hocam işte bu olamaz. O yüzden cevabım ne çıktı? Ceyhan çıktı çocuklar. Test biri burada bitiriyorum. Anlamadığın herhangi bir soru olursa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de size cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşürüz.